Çiftler arasında öfke sorunları nasıl çözülür? Boşanmaya ne zaman karar vermeli? İlişkilerde mutlu olmanın püf noktalarını aile ve çift danışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa anlatacak. Az sonra. İyi ki varsın. Tüm hızıyla devam ederken stüdyo konuğumuz aile ve çift danışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk sağ olun. Çok derin derin mevzular var. Bugün gerçekten günümüz şartlarında çiftler arasındaki bu gerginlikler sorunlar aman da aman yani derin bir evet. mevzu hocam. Evet. Konuş, evet. konuş konuş bitmez. Evet. Çok önemli ve çok güzel bir mevzu. Bunlar evet, konuşmak sorunları. da e, insana öfke haz sorunları. veriyor. Evet. Evet. En evet. önemli şeylerden Hoş biri de belki Hoş bulduk, öfkemize hakim olamamamız. Çiftler arasındaki öfke sorunları. Peki öfkemize hakim olsak ben size sorayım yani ne yapıyor olursunuz? Evet Öfkemize, bana gelmedi sorusu. Öfkenizi yönetiyor olsanız Özlem Hanım siz ne yapıyor olursunuz? Ne yapıyor Nasıl bir insan olursunuz? Melek gibi zaten çok evli bir insanımdır. Öfkeme hakim olurum yani. Çok nadirdir beni böyle nadirdir. gergin gördükleri. Yalnız çok Öfkelim öfkeli seviyorum. kişilere baktığımızda araştırmalara göre çok verici, çok fedakar insanlar bunlar. Hani limitini bitirmiş bardak dolup taşmıştır. Yani iyi ki varsın denir, teşekkür edilir. Ama belli bir süre sonra kişinin enerjisinin son damlasını Hadi. harcamamak lazım. Bravo. Ben şimdi yani, bunu size soracağım. Buyurun. Şimdi bu insan iyi bir insan. Tamam alttan alıyor, oluyor. çok da sık öfkelenmiyor. E tamam da onun da bir artık bir şeyi var yani, bir limiti var. Tabii. Üstüne bunun iyi niyetini kullanmak nedir? Hadi. Nedir? E, nedir? <laughs> Su istimaldir aslında. Evet. Çünkü o zaten iyi, o zaten verir. E bu e, bu kişi Yardım Sevenler Derneği başkanı mı? Nedir? Devam yani? mı? Vakıf insanı. Siz yani. bu, bu kadar... Niye yani amacınız ne? Ya. Zaten bu insanların nesli tükenmek üzere. <laughs> evet. Az kaldı bu insanlar. E kalanlar da öfkeleniyor, patlıyor, depresyonlara giriyor Bir de veya, veya boşanıyor. Yani bu sokakta bile bırakın çiftleri artık trafikte bile artık kesinlikle birbirimize olan saygımız birbirimize olan e, dayanıklılığımız kalmamış. Bir kırmızı ışıkta mesela niye durdun diye korna basıyor. O onun arabası geçenlerde o görmüşsünüzdür işte. Arabasının üstüne çıkıyorlar, tekmeliyor. Yani Tabii. nedir bu bu kadar öfke kontrolümüzü elimizde tutamamamız? En önemli şey öfkeli, gereksiz yerde öfkelenen, suistimalcı kişilere bir seferberlik yapıp hep bir hep beraber cümbür cemaat karşı gelmeliyiz. Artık bu ülkede silahla, şiddetle, öfkeyle kimseyi bezdiremesin, pes ettiremezsin. Direkt kodesi boylarsın veya direkt beklersin. Sıraya geç. Bütün güvenlik görevlileri, emniyet güçlerimiz artık bu ülkede öfkelenen değil de hoşgörülü, anlayışlı olan kişilerin sırası, işi yapılacak istekleri daha hızlı yerine getirilmeli. Yani beynimizdeki o ödül sistemini doğru vurgulamak lazım. Adam masaya bu yumruğu bir vuruyor hemen her istediği oluyor. Şey. E, normal istiyor. Karacım diyor, Heh. çay diyor. Hiç tınlayan yok. Çocuklar der çalışın <laughs> diyor. Hiç bakan yok. Ya. Ama o adamı niye masayı yumruğu niye yani? Niye bir kere Veya tartıdan. trafikte niye beyzbol sopasını alıp birbirlerine dalıyorlar. Ay. Halbuki gerek yok. Efendi olan, hoş olan geçer akçı olmalı. Murat Bey hocam. Hocam şimdi ben şunu söyleyeyim. Buyurun. Bence öfkeyi söndürecek en büyük ilaç bence diye konuşuyorum. Buyurun, şimdi Nessal. siz konuşuyorsunuz. Müteşekkir olabilmeyi bilmek. Evet, bravo. Sadece ve sadece karşı taraf bir teşekkür edebilmeyi becerse bence bütün öfkelerde, çünkü her şeyi görüyoruz, bütün öfkeler bitecek gibi. Bravo. Trafikte ben hata yaptığımda kişi gözüme bakıyor. Evet. Yalandan mı ee, hani böyle yapıyorum, Yaptın. eyvallah yani diyorum. Hani orada bir elkoz şöyle, şöyle yapsanız bunun Tabii, yerini. ama yandım. Aman indirdi Tabii. camı Tabii. balta sopa. Ben bakıyorum hatalıyım, doğru diyorum. Evet. Adam göz kontağı Valla. kuruyor. Samimiysen beni affediyor. Yoksa dalıyor. Hatta biri bir gün <laughs> tabi bu göz ya, kontağını göz görmemiş adam ha bire evet, küfür yağdırıyor. Bak, e ben de canlı e, yayına yetişeceğim. Şey, mesela sakin bir insan olmasanız vay sen bana mı in arabadan oldu. Tabi ben de dalarım. Bakın duyarsınız haberlerde işte danışman ya da terapist <laughs> filan kişiye daldı. Evet. O zaman ben ne yapıyorum? Bu adamın yöntemiyle gitmeyeceğim dedim. Beyefendi dedim ben küfür bilmiyorum. Bağırıyorum. Yabancıyı bilseydiniz. Ha. Anlamıyorum. Dedi ki, ben küfür bilmiyorum deyince bir şok yaşadı. Dedim ki ikimiz medeni insanız. Gel şöyle konuşalım. Medeni Hocam, insan ki, gibi. Bu normal değil. Ben bu normal değil. Olmadım. Bu normal <laughs> <bu arada. gülüyor> değil. Demiştim ki ben trafikte bir küfür ettim. O da bana ben küfür bilmiyorum. Hayda. Ben Aynen, gel düştüm. Burada bir tarifim var demiştim. bozuyor. Evet. kilit nokta ezber bozmamız lazım bu ülkede şiddet öfke küfürle iş hallolmuyor. Evet. Artık geçer akça değil biz daha adamı değiliz. Metropol adamıyız. Medeniyet adamıyız. Çağdaş dünyayı yakalayacağız. Atatürk ne dedi? Biz ne yapıyoruz? Evet. Düşünsenize Atatürk'ümüz öfkelenmesini bilmiyor muydu? Değil Sinirlenmeyi an. bilmiyor muydu? Ama öfkesini kontrol etti. Ordular ilk hedefiniz dedi. İş bitti, i̇ş bitti. denize dökülecek döküldü bizimle olacak kim hain kim masum belli oldu kim kahraman İşte o yüzden atalarımızdan öfkeyle iş yapan çevremizden öfkeyle iş yapan rol modeller almayacağız artık yani sinirle değil sınırla iş yapan. ...öfkesini kontrol eden... ...öfkemizi bir silah gibi kullanmamız gerekiyor. Şimdi ben bunu şöyle de kullanıyorum hocam. Ee, şimdi biri öfkelendiği zaman örneğin... ...diyorum ki şu gideni gördünüz mü? Gördük. Tanıyor musunuz? Yok. Ne kadar iyi bir insanmış. Nereden biliyorsun? Çünkü bizi öfkelendirmiyor. Biz birbirimizle münasebette olduğumuz için öfkeleniyoruz. O yüzden onun gibi olalım sanki. Öyle tamam. düşünelim, öfkelendirmeyelim, tamam. daha iyi olalım. Tamam mahiyetinde. Evet. Öfkeli kişi yakınımızsa biraz daha tolerasyon gösterebiliriz, tolere edebiliriz. Yani ne söylüyor? Bakalım ne dökülecek? İhmal mi edilmemiş, edilmiş, sevilmemiş mi, öpülmemiş mi? Maddi sorunumu var, başka bir sıkıntısı mı var? Her öfkelerini üzerimize almayalım. Yoksa e, birçok hesap ödemek zorundayız. Tamam. Gel yamacımıza bir otur. Mesela ele alalım. Arkadaş Ç olarak Aa, karı şey koca ya da Hayır, sevgili Hayır, mi dediniz ya? Ha, ama tamam evet. yani. <laughs> da neden biz onu kontrol yani biz onu neden tolere etmek zorundayız? O niye öfkesine hakim olamıyor da biz onu alttan alıyoruz? Kişi eğer öfkelenerek işlerini hızlandırdıysa alarm veriyordur. Bu evde bir yangın vardır. Bu ilişkide bir sorun vardır. Normal söylemiştir. Kocası dinlememiştir. O zaman kadın Basar işte yaygarayı veya basar öfkeyi diye ben bunu söylemeyeyim. çok konuşup ya da şey olması, öbür tarafının daha sakin olması lazım ki dengeyi kursun ve alevlenmeden olay kapansın. Ama iki taraf da aynı şeyde olursa. Hep sakin olan Özlem Hanım olmamalı. Olmamalı. Yani olsun. tabii ki bu gücü yeten yeri. sakin Hadi. olmalı diyelim. Şişer tabii. tabii, o da, o da yani çöplük kadar. değil ki o da bir insan. Tabii. Ama o Özlem Hanım da yani. onun gibi olmayı beceremiyor. <gülüyor> <gülüyor> ya Özlem Hanım o zaman profesyonel yardım <laughs> alacak. Ya, ya, Becerikli onun iletişim iyi iletişim i̇şte İletişim uyum <laughs> teknikleri. Nereye Hocam öfkeyle nasıl baş ederiz? Bir çayımı içerken ben ona 150 tane bakın ne hazır yapacağız? ikramlık teknik hazırlamışım. Evet. Hocam o tekniklerden bahsetsenize biraz. Yani sadece ben değilim. Eminim benim karakterime yakın pek çok kişi vardır izleyen. Bu arada kitabınızı bir inceleme fırsatı buldum. Harika bir kitap. Gerçekten okuyun diye. Gerçekten emeğinize yani sağlık. Evet. Gerçekten seanslarda uygulanmış teknikler. Yani damardan veriyoruz. Ne güzel. Damar çünkü kalbe, ruha, zihne uygulanabilir yöntemler. Mesela doğru kişi hı hı. kim? Yanlış kişi kim? Nasıl bileceğiz? Hı hı. Neye inanırsak ona göre yaşarız. Böyle problemler karşısında Özlem Hanım nasıl bir duruş sergileyecek? İşte yani, onu mesela, şimdi bununla. mesela öyle bir problem var. en çok hangisini gibi. merak ediyorsunuz? Şimdi mesela demin dedim ya size bir taraf hep sakin sakin sakin. Şimdi bu kişi de artık belli bir yerden sonra dolu noktasına geliyor ve bu sefer... Diğerinin göstermiş olduğu öfke kontrolünden çok daha fazlası oluyor. Evet. Dolu mu olduğu için artık belli bir yerden sonra birikim. Şimdi bizim bunu kontrol altına alabilmemiz için, hani hep de neyse hayır diyememek de aslında bunların başında geliyor. Bir yerde hep verici verici olmak da değil. Onu dengede tutmak için biz ne yapmamız lazım? Şimdi ilişkinin haftalık toplantıları yapılmalı. Bu toplantılarda bu hafta neye kırıldık, neye öfkelendik, ne verdik, ne alamadık. İlişki bir alışveriş olmalı. Ee, ...öfkelerin çoğu nedeni de... ...hep verici olanlar sonunda çok öfkeli olurlar... ...çünkü sabreder... ...karşıdaki kişi de Özlem buna da sabrediyor... ...gece 12'de geldim... ...hiçbir şey sesini Hı -hı. çıkarmadı... ...hemen ilk toplantıda... ...gel bakalım gece 3'te geldin... ...haber yok... ...bir şey yok öldün mü kaldın mı... ...Özlem Hanım'ın sevgiye mi ihtiyacı var... Hiç. ...üşüdü mü... ...karnım ağrıdı... Ee, ...işte özel bir şey mi paylaşmak istiyor diye sorumluluk almalı. Eğer çiftler sorumluluk alırlarsa, partnerini iyi tanırlarsa hep bana değil, hep bana değil, hep beraber demeleri gerekiyor. Ara arada ilişkide çiftlerden birisi haftanın bir veya birkaç saati bir bir gününde ya da iki gününde iki üç saat özel takılmalı. Mesela, mesela? neredesin Özlem Perşembe günü? Ben arkadaşlarımla takılıyorum. Evet. Yani mesela en doğal kız arkadaşım, yani. en en nereye hakkı. kadar mı çıkmışmış? E, yok miş, hocam yok, olmaz, olmaz öyle. Olmaz. O zaman olmaz. 50 yıllık e, yaşanacak her şeyi 5 evet. yılda bitiriyorlar. E ondan sonra bir ha, birbirine neden? hırlamaya başlıyorlar. Hırlayan zırlayan gırla <laughs> gidiyor ya. Yani. Ama bu Çin biraz evlilikler için pardon ha, hocam. Güzel, Monotonluğa abi. sokuyor evlilikleri. Monotonluğa yani kişinin kendine ait özel bir alanı, özel bir paylaşımı olamıyor. Belki dediğiniz gibi hani kendi arkadaşlarına bir, bir, saat ayırmak istiyor ya kitap okumak istiyor. Belki bir parka gidip yalnız kalmak istiyor. Tabii hani böyle bir alanı olmadığı zaman tabii sırada anlaşıyor ve belki o heyecanı kaybediyor ilişki Kesinlikle ya yani kişinin detoks zamanları olmalı. Yani bir şeye öfkelendirme, bir şeye kafayı mı taktı? Kendisiyle randevulaşmalı, arkadaşlarıyla randevulaşmalı, eşiyle randevulaşmalı, akrabalarıyla randevulaşmalı. Habire evet. randevu. Nasıl ki programları, televizyon programları evet. saatlerini ekrana yapışıp izliyoruz. Ne zaman Özlem Hanım çıkacak, ne zaman Murat Bey konuklarını ağırlayacak veya mesleki bilgiler verecek. Hep heyecan olur. Diğer türlü sürekli mıçmış olursa kokuşuruz ve birbirimizden bıkkınlık hasıl olur. Tam da burada evet. Biz tam soracağım soru neredeyse cevaplandı ama bu özel bir soru olacak. Bunu da sormak istiyorum. Şimdi biz program ortağıyız Özlem Hanım'la. Burada program yapıyoruz. E tabii ki bizim Birbirimize karşı da şeylerimiz var. Ama birbirimize hiç kısmıyoruz. Neyimiz hocam? Maşallahımız var. Başka ya, neyimiz olacak yani? Var. Tövbe. Aa, hiç gerginliği olmadı ortakları yani. arasında da evet, evet. Bu yanlış bir şey olmuş. Evet, i̇ş evet, ortakları düzel, arasında. Düzeltme şansı veriyor. Hiç birbirleriyle, hiç birbirleriyle kolay kolay öfkelenmiyorlar. Bütün iş yerlerinde de böyle. Mesai arkadaşlarıyla da öyle. Çok nadir öfke gelişiyor. Ama bu kişi bakıyorsunuz evine gidiyor. Eşiyle olan ilişkilerinde çok öfken oluyor. Hı. Yani eş arkadaşını tolere ettiğinin binde birini evinde tolere etse eşiyle kavga etmeyecek. Bir defa eşinizi yani... Bu Eş olmanın siz, verdiği bir sizin, şey mi? Size özelse veya genel söyleyeyim, böyle durumlar toplumda çok oluyor. Eşimizi ya da çocuklarımızı ya da sevdiğimiz arkadaşları sürekli çantada keklik görmemeliyiz. Onların da bir tahammül gücü var, ihtiyaçları var. Özel olduklarını hissederseniz anca işte rahat edersiniz beyefendi. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Önce evi ve merkezi gönlünü alacaksınız. Sonra iş arkadaşlarınıza şen şakra. ama bu ben bugün oluyor hocam. Yani Ama ben bugün e bakın nasıl geldim. Yani. Evliliğimizin 25. Aa, yıl dönümü bu arada. Ee, evet. Bravo hocam. Gerçekten. Bravo hocam. Kaç ee, kaçı sene dediniz? 25. Bravo evet, size maşallah. Alkışlıyoruz. E ve şimdi selam ve ediyoruz. Evliliğime katkı sağlayan e, tüm televizyon programları olsun, tüm yakınlarımıza teşekkür ediyorum. Çünkü bu güne gelmek kolay değil. Tabii ki. Ben dünden itibaren hazırlık yaptım. Yani eşimle dün akşamı daha güzel geçirdim. Sabah kahvaltı yaptım. Aman. O benim giyeceklerimi hazırladı hatta. Işte. gelecekti bir işi çıktı. Lütfen Demek de selamlarımızı ki... iletin. Ee, sağ olun var olun baş üstüne. Ol. Yani evet. şey yapmamız gerekiyor. Eğer iş arkadaşlarımıza erke, ertesi gün çok daha tolerasyon, çok daha enerji gerekiyorsa bir gün önce peşin olarak ailenize ve eşinize vermeniz gerekiyor. Evet. Eğer o peşin yatırımı bir de ben sabah çıkarken 25. yılın hürmetine yirmi, yüzde %25 enerjimi evde bıraktım. Ben şimdi 10 numara 5 yıldızım ama %75'ini buraya getirdim. Oo. Yüzde %25 evde, evde duruyor. Teşekkür ediyoruz. Size ağırladığınız için çok de, hoş sağ olsun. olsun. Sağ olun. Seçim sağ olun. Profesör Doktor İbrahim Çufa'yı ağırladık. Evet, evet. evet bir kez daha kutlu olsun. Evet. Maşallahınız sağ olun, olsun inşallah sağ olun. efendim. Sizler Hı -hı. de görün. Teşekkür ederiz inşallah.